Bilgisayar. Pek çok insan için hala bir bilmece. Dış görünüşü gerçekte neler yapabileceği hakkında pek ipucu vermiyor. Bilgisayarlar mucizeler yaratan beyinlerin makinesi. Birkaç sene öncesine kadar insanoğlu bunları ancak hayalinde görebilirdi. Bilgisayarların yardımı sayesinde insanlar uzay mekiklerinin uçuşunu yeryüzünden kontrol ediyor. Aynı teknoloji Frankfurt, New York ya da Tokyo'da borsa ve döviz ticaretini kontrol etmekte de kullanılıyor. Mekan ve zamanın neredeyse hiç önemi yok. Bilgisayar iletişimi sayesinde dünya küçülüyor. Bu sırada bazı ekranlarda yeni sanal bir dünyanın görüntüleri belirmeye başlıyor bile. Ciddi bir güce sahip olan bilgi teknolojileri yanında bir takım endişeleri de getiriyor. Bu bilgisayarların çoğu insan için gizemli elektrikli beyinler olduğu o ilk günlerde bile böyleydi. Ancak modern bilgisayarı icat eden adam bir sihirbazdan ziyade becerikli bir ustaydı. Alman mühendis Konrad Zuse ilk program tarafından yönetilen bilgisayarı yaptı. Dışarıdan bakıldığında Zuse'nin Z bir modelinin bugünkü cihazlarla hiç ortak yönü yokmuş gibi görünse de bu doğru değil. Zuse'nin bilgisayarı da ikili kod sistemiyle çalışıyordu. Sadece sıfır ve bir sembollerini tanıyan bir sayı sistemi. Zuse böylelikle modern veri işlemenin temelini atmış oldu. Ondan önce de pek çok kişi bir hesaplama otomatı yapmayı denedi. Fransız Blaise Pascal bin altı yüz kırk ikide dünyanın ilk mekanik hesap makinesini yaptı. Pascaline isimli makine, bilinen on rakamı kullanan geleneksel ondalık sistemle çalışıyordu ve dolayısıyla kullanımı zordu. Sadece basit toplama işlemleri için uygundu. Daha sonra Gottfried Wilhelm Leibniz tüm temel hesaplama çeşitlerini yapabilen bir makine üretti. Leibniz'in icat ettiği çevirme kollu düzenek sayesinde tekrar eden çarpma ve bölme işlemlerini daha süratli yapmak mümkündü. Bu model daha sonra üretilen hesap makinelerinin öncüsü oldu. Hesaplama teknolojisindeki bir sonraki adımın sayılarla pek alakası yoktu. Fransız Joseph Marie Jacquard bin sekiz yüz dörtte delikli kartlarla programlanabilen bir dokuma tezgahı yaptı.
Bu kartların üzerindeki her delik tezgahtaki mekiğin bir hareketini yönlendiriyordu. Bu şekilde desenler oluşturuluyordu. Alman-Amerikan Hermann Hollerith, bin sekiz yüz doksanda bu delikli kart prensibini Amerika Birleşik Devletleri nüfus sayımının değerlendirilmesinde kullandı. Hollerith, seçmenlerin cevaplarını delikli kartları otomatik olarak okuyabilen ilginç makinesi sayesinde değerlendiriyordu. Milyonlarca seçmenin oylarının değerlendirilmesi daha önce hiç bu kadar hızlı yapılmamıştı. Bu bilgi hızla yayıldı. Hollerith'in makinesi yüzyılın başlangıcında ofis işlerini modernleştirdi. Bu gelişmelerin yaşandığı zamanda Charles Babbage çoktan ölmüştü. Diğer tüm düşünürlerin arasında modern bilgisayar vizyonuna ilk o sahip olmuştu. bin sekiz yüz yirmi ikide Babbage henüz tamamlanmamış Difference Engine'ini tanıttı. Bu diferans makinesinin karmaşık denklemleri çözmesi bekleniyordu. Binlerce dişli birbirine geçmiş durumdaydı. Bu sayede hesap algoritmaları karmaşık mekanik yapılara dönüştü. Difference Engine hiçbir zaman tam olarak bitmedi. Bitmemiş halinin bu yeniden yapımı günümüzde Londra Bilim Müzesi'nde sergileniyor. bin sekiz yüz seksen üç. Babbage diferans makinesini rafa kaldırdı. Ancak şimdi aklında çok daha karmaşık bir otomat vardı. Bu yeni analitik makine sadece belirli hesaplamaları değil, akla gelebilecek her türlü matematiksel problemi de çözebilecekti. Matematik profesörü Babbage burada Cambridge'de hesaplama birimine ve hafızaya sahip ilk gerçek bilgisayarın planlarını yaptı. Programları delikli kartlara girmek istiyordu. İkilem Babbage'ın makinesini yapabilmek için tamamen mekanik çözümlere yönelmesiydi. Sonuçta o zamanlarda başka bir alternatif de yoktu. Bu tarz bir buharlı hesap makinesi devasa bir saat mekanizması gibi tonlarca ağırlığa sahip olurdu. Bu fikirden de bir şey çıkmadı. Analitik makine yani evrensel bilgisayar fikriyle Babbage zamanının en az yüz yıl önündeydi. Günümüzde kullandığımız bilgisayarların ataları ancak elektronik ortaya çıktıktan sonra üretilebildi.
Berlin. İnşaat mühendisi Konrad Zuse, yorucu rutin hesaplamaların yükünü üstünden alabilecek bir makinenin hayalini kuruyor. Zuse prensipte akla gelebilecek her türlü matematiksel problemi çözebilecek mekanik bir beynin yapılabilmesi gerektiğine inanıyordu. Zuse, iletişim teknolojilerinde kullanılan elektromekanik röleleri keşfetti. Bu aklına rölelerin ikili kod düzenini kullanan bilgisayarlardaki ihtiyaç duyulan malzeme olabileceği fikrini getirdi. Çünkü rölelerin de aynen bilgisayarlar gibi sadece iki durumu mevcuttu: açık ve kapalı, yani bir ve sıfır. Zuse bu şekilde veri işlemenin sırrını da keşfetmiş oldu. Elektromekanik bir hesap makinesi bir veya sıfırları kolayca işleyebilir. Elektrik akıyordur veya akmıyordur. Tek sembol durumu tanımlamak için yeterli. İkili kod sisteminde dört sembolle on altı kadar karakter gösterilebilir. Mesela sıfırdan on beşe kadar olan sayılar. Kıyaslamak için yukarıda bilindik ondalık sistem, aşağıda ise ikili kod sistemi görülüyor. sekiz sembolle ise iki üzeri sekiz yani iki yüz elli altı karakter gösteriliyor. Böylece harfler ve noktalama işaretleri de ikili kod sistemine dönüştürülmüş oluyor. Hatta bu sembollerle mantıksal işlemler de yapılabiliyor. Bunun için gerekli kuralları İngiliz matematikçi George Boole on dokuzuncu yüzyılın ortasında henüz bilgisayar sistemleri ortada yokken geliştirdi. Zuse George Boole'u hiç duymamıştı ama onun geliştirdiği cebre benzer matematik algoritmaları üretti. bin dokuz yüz otuz altıda Zuse Berlin'de arkadaşlarının yardımıyla Z bir isimli makinesinin inşasına başladı. Z bir yirmi dört ay içinde iki metrekare yer kaplayan bir canavara dönüştü. Dünyanın ilk programlanabilir elektromekanik bilgisayarı. Zuse tasarımlarına devam etti. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Z üçü ortaya çıkarttı. Bu modelin yeniden yapımı bugün Alman Müzesi'nde sergileniyor. Hesaplama birimi yaklaşık iki bin röleden oluşuyordu. Basit bir çarpma işlemi beş saniye sürüyordu. Konsoldaki ampuller sonucu gösteriyordu.
Halefi Z dört ise Berlin'deki Hava Ulaşımı Deneyleri Merkezi'nde aerodinamik hesaplamalar için kullanıldı. Hesap programları delikli bir film şeridi sayesinde giriliyordu. Z dört de bir prototip olarak kaldı. Zuse hiçbir zaman devlet desteğini almayı başaramadı. Nasyonel Sosyalist yönetim bilgisayarların önemini kavrayamamıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise Almanya'nın aksine bilgisayar gelişimi tam güçle destekleniyordu. Her şey bin dokuz yüz otuz altıda Bell Telefon Laboratuvarlarında başladı. Burada matematikçi George Stibitz, telefon röle devrelerine en uygun dilin Boole'un cebri olduğunu keşfetti. Stibitz, piller, el fenerleri, ampuller ve kablolarla ikili kod sisteminde Boole'un prensiplerini kullanarak toplama işlemleri yapabilen bir cihaz üretti. Böylece Stibitz ve Zuse birbirlerinden haberdar olmadan benzer yolları izlemiş oldu. Stibitz yaptığı ikinci cihaza karmaşık numara hesaplayıcı ismini verdi. Pek çok temel hesaplama işlemini yapabilen bir cihazdı bu. İlginç düşünme cihazı Birleşik Devletler'de büyük ilgi topladı. Bu andan itibaren gelişmeler büyük adımlarla ilerledi. bin dokuz yüz kırk üçte Howard Aiken's'ın Mark biri geldi. Mark bir, Amerikan donanması için normalinde hesaplanması altı ay süren balistik problemleri bir günde çözüyordu. bin dokuz yüz kırk beşteki ENIAC ise bin kat daha hızlıydı. Elektron tüpleri kullanan ilk bilgisayar olan ENIAC'ta tam on yedi bin tüp bulunuyordu. Ama ENIAC da selefleri gibi sadece sayılarla çalışabiliyordu. Başka verileri ve sembolleri işleyemiyordu. Aradan geçen elli yılın sonunda ise her iş yerinde bu işlemi rahatça yapabilen kişisel bilgisayarlar var. Basit bir hesap makinesinden her şeyi yapabilen elektronik bilgisayarlara giden yol, parlak teorisyenler tarafından önceden programlandı. İngiliz Alan Turing, bin dokuz yüz otuz altıda düşünülebilecek her türlü mantıksal problemi çözebilecek bir makinenin tanımını yaptı. John von Neumann da bu tarz bir makinenin prensipte her türlü soru ve araştırmalarda kullanılabileceğini fark etti. bin dokuz yüz kırk beşte bu tarz evrensel bir makinenin nasıl bir yapıda olması gerektiğini tarif etti. Bu prensip bugüne kadar geçerliliğini korudu. Neumann'a göre bir bilgisayar bir hesaplama birimine, makinenin yönetimi için bir kumanda birimine, bir hafızaya, verileri bilgisayarın anlayacağı dile çevirecek olan bir veri giriş birimine ve işlenmiş verileri anlamlandıracak bir veri çıkış birimine sahip olmalıydı. Ayrıca böyle bir sistem ikili kod düzeniyle çalışmalı, elektronik olarak iş görmeli ve işlemleri peş peşe yapmalıydı.
Neumann ve Turing'in teorileri günümüzde herkesçe bilinmekte. Bilgisayarların hızlı hesap makinelerinden çok daha fazlası olduğunu çocuklar bile biliyor. Veri işleme teknolojisi ellili yıllardan itibaren inanılmaz gelişmelere sahne oldu. Bu her şeyden çok mikroelektronik sayesinde oldu. Elektron tüpleri sayesinde ellili yıllarda hesaplayıcı birimlerin yapılması mümkün oldu. Kısa bir süre sonra ise bilgisayarların içindeki elektrik akımını kontrol etmek için transistörler kullanılmaya başlandı. Bunu içinde pek çok yapı taşını bulunduran elektronik devreler izledi. Kısa bir süre sonra ise mikroçip denilen devreler bir parça silikondan imal edilmeye başlandı. altmışlı yıllarda bir çipin üzerinde on yapı taşı bulunurken bin dokuz yüz yetmişte bu sayı bini bulmuştu. Günümüzde ise yüz milyondan fazla transistör ve başka yapı taşları bir santimetre karelik bir alanın içine yerleştirilebilmekte. Böylece bilgisayarların kapasiteleri arttıkça fiyatları da sürekli düşmeye başladı. Ancak herkesin kullanabileceği bir bilgisayar sisteminin başka şeylere de ihtiyacı var. Akıllıca tasarlanmış yazılımlar sayesinde bilgisayarların kullanımı da gittikçe kolaylaştı. Pek de uzak olmayan geçmişte komutlar bilgisayarlara meşakkatli şekilde delikli kartlarla yüklenirken günümüzde durum değişti. Gelecekte ise bilgisayarların boyutları daha da küçülecek, ses veya el yazısı komutlarıyla çalışabilecekler. Pek çok insan bu gelişmelerden heyecan duyarken bazıları ise bilim toplumuna dönüşmemizin aşırılıkları olarak görüyor. Konrad Zuse bilgisayarların zaferine şahit oldu. Ancak bilgisayarın mucidi olarak yaptığı patent başvurusu katkılarının yeterince önemli olmadığı gerekçesiyle red.
Gelmişsin ne kadar geniş geniş, ne kadar rahat rahat böyle sinirsiz et verir misin? Ustam diyorsunuz ama sınırsız konuşma yok. Sınırsız konuşma getirin.